Evet, Rim World 4. sezon 78. bölüme hepiniz hoş geldiniz. Bir önceki bölüm ne yaptık? Bir önceki bölüm çok bir şey yaptık mı? Burada gıcık gıcık Mekanoid abiler vardı. Onları öldürdüm. Onları hatırlıyorum. Onun dışında çöpe bir <laughs> soğutma sistemi yaptım. Bir de görev aldım. Şuraları yapma görevi. Buraları yapacağım. Momentum dikeceğim yani. Momentum. Onun dışında da bir şey yapmadık. Şu momentumu bir yapabilmenin peşindeyim şu an. En azından bitireyim diyorum. Yani bitirirsem daha güzel olacaktır. Yaparlar herhalde. Maxwell ablamızı aldık, uzay mültecisi. Kendisi kazım işlerinde çok iyi olduğu için. Ama acaba otomatik olarak yapacaklar mı bu şeyi? Mesela bunu otomatik olarak kuracaklar mı buraya? Ondan emin değil. Ona bakacağız. Şu an 3 tane kazıcım var ve 30 gün falan da sürem var. Bakacağız. Bunlarla konuşmuş muydum ki? Mert gel bakalım. Konuşmuşumdur muhtemelen. Buralarda boş boş geziyorlarsa böyle. Or hamile. Ulan Or. Aynen, ben bunlarla alışveriş yapmışım. Buralar bir kırılacak, dökülecek falan. Ve kan biraz problemli. Bakacağız. Yavaş yavaş bakacağız. Hayvan pisliğine ya. Nereye gidiyor? Burayı temiz. Vay be. Heh, buradan başlasınlar. Aferin. Öfke nöbeti niye ya? Kızın neydi, öldüyse öldü kardeş. Ne yapalım yani? Na, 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 na. Küfür etmek istemiyorum. Ama içinden geçti. Harbiden içinden geçti yani. Bölge ortaya çıktı, iyi güzel de. Maxwell nerede? Gelir. Ya bir de buraların boyanması. Ah, ah, bıktım bıktım bıktım. Boyama işlerinden bıktım. Buna mor yapacağım en son, öyle olacak. Ha, şimdi bunu momentum buraya yerleştirdiler mi? Aa yok. Yerleştirdiler. Şimdi ona göre buraları kazacaklar, yapacaklar mı? Otomatik. Ondan emin olamadım. Hadi la, bir bitiremedi. Bir tane sandalye yapacaksın la, hadi la. Çatı çöktü. No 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 no. Oo, gümüş. Severim. Nay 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 nay. Ve buranın kapısı çok farklı bir yerde. Na, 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 na. Mecbur buraya yapacağım buranın kapısını. Kim? Keldun'du değil mi? Keldun. Buraları ben kendim mi yapacağım? Kendim yapacağımı sanmıyorum ama. Kaç tane kolon var lan burada? Duvar mermerim çok var diye duvarı da mermerden atabilirim.
Ne oldu? Görevle falan şimdi dur bir görev beni başlamasın görev. Çatır çutur kazıyorlar ha. Dur bakalım ya. Tam ben bunu anlayamadım. Buraları da mı kazdıracağız? Buraları da sanırım kazdırmam gerekiyor. Değil mi? Mantıken. Taşı. Dur madem şurayı da kazdırayım ya. Na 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 na. Burayı zaten kazacaklar. Değişik bir build oluyor. Dur bakalım hayırlısı. Burası şimdi ne istiyor ki? Zemin mi atacağız oralara? He. Atarız. Sen ne istiyorsun kanka? 9 tane hive gelecekmiş. Yok canım. Once begin must defeat all enemies. Nodos Assault. Yani olabilir. Ama savaşa şu an 7 gün varmış. Dursun o birazcık daha. Burayı da bir kazdıralım. Masa. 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 Lahit mi? Ya ha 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 ha. Ha ha ha. Gelin bakalım. Çalışmayın. Çık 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 çık. Tamam orada yatsın, sorun değil. Allah. Bebeği patlattık. Bitti.
Bitti. Easy. Ama herkes zararlı. Gel abi içeri. Serbest. Sen bunu götür. Sen bunu götür. Başka düşen yok. Çalış. Hoş değil, hoş değil. İyileşirler ya. Abo, abo. Pisliğe bak. Abo. Abo. Tamam. Lahit nerede olacak? Lahitleri ben anlayamadım. Ha şurada mı olacak lahitler? Arduvaz yapmayalım. Neymiş bu? Granit. Granit. Tamam. Dört tarafı lahit. Neyse bu bir dursun da bakarız. Sanırım bu yani etraf. Şuradaki lahitleri bir tık daha arttıracağız. Lahit değil mi la bunlar? Ne bunlar? Tamam lahit. Bura ne olacak ki? Kapı lahit 4 tane. Tamam o da lahit. Bura duvar mı? Vay be. Na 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 na. Tamam. Zemine bakacağız arkadaşlar. Zemin dursun. Na, na, na. Tamam işte şu an tamam değil mi yani? Yanlış mı yapıyorum? Bence yanlış yapmıyorum ama. College the moment. Tamam yapıştırdık zaten. Neyin peşinde yani bu? Bu ne lan, bileşen çıktı. Na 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 na. Tamam işte. Öyle iyi. Alın gel buraya yap bakalım. Oğlum daha çelik çıkıyor la. Daha çıkar mı acaba? Yok. İyi. Empires'tan tüccar. Olur olur yeriz. Na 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 na.
Bayağı büyük bir inşaat yaptırıyor bana yalnız ha. Merto neredesin? Bunlardan hangisi lan? Gel bakalım. Ulan bir kere de 4'ten fazla bileşen getirin ya. Çelik almayacağım artık. Enerji tüfekleri 4000. Ver lan. Pelerin de var. Çelik de ver lan hadi. Sana ama ne vereceğiz işte. Aynen. Aynen. Kumaş ne alemde? 1000 tane de kumaş vereyim. 1300 tane bundan vereyim. Bu hiç olmadı. Odun vereyim. 1500 tane. Bütün 250 tane. 3000'de borcum mu kalıyor? Bundan 49 tane versem 2000 de para vereyim. Olur olur, böyle olur. Buralara mı gittiler lan? Niye ki? Neyse tamam. Demek ki kazılacak bir şey kalmadı herhalde. Bir de buraya bir elektrik çekmek lazım. Nerede? Güç. Buradaki kapıları yıkacağız anlaşılan. Ha, blueprint'inde olmadığı için yaptırmıyor. Tamam lan, ağlama. Şuradan da ortaya mı gitsin? Yok. Yapamıyoruz ortaya. Ulan çelikler kaldı orada, iyi mi? Neyse yapa dursunlar bakalım orayı da. Burada uğrayayım. Her yerden bir şey buluyorum böyle, çok güzel. Yani haritanın nimetlerini henüz daha tüketmemişiz. Bizim inşaatçı abiler niye inşaat yapmıyor? Omurga. Takalım kardeşime. Allah Allah. Sol kolum yok la. Şimdi mesela al bakalım. Kes. Kes sen de bunu al. Bunlar boyanır. Allah, buraya yamulmuş lan. Gerçi çok da yamulmamış aslında. Yatağı bile yok ama olsun. Okey. Burasına bakıyorum. Şurada şu eksik. Taş yapsam da yıkacaklar. Tahta yapsam da yıkacaklar. O yüzden çok da anlam yüklememeye çalışıyorum. He. Onlar kendi mi yapacak acaba? Hatalı mı yaptım? <clears throat> Yanlış yaptım var ya, kesin hatalı diyecek, bilmem ne diyecek. Canımı sıkacak benim. Bu görevi de kabul etsem mi ya? Tamam hadi onur için kabul edeyim. Kadıl mıymış ya? Bin. Araç yok kardeşim, araç yok. Araç yok. Sera seni de göndereyim lan.
Tamam mı? Binen bindi mi? Hala gelen var mı buraya? Tamam. Yeterli değil mi? Tın tın tın. Hadi binin abi siz de. Bunlarla alakalı mı acaba emin değilim ama Mekik 16 saat içinde kalkacak. Hey, okey. Hadi bakalım yeni bir hikaye. Nerede ki bizimkiler? Burada buraya mı sıkacağız? Gelin abi. Kolay ki. Bunlar ölür oğlum hemen. Saldır. Geri kaç. Basitti. Sık. Hepsi öldüler. Gel bakayım böyle. Bileşen var mı görünürde? İçi boş ver. Bin. Evimize gidelim. Mert. Mertas. Okey. De şurayı beton mu yapmam lazım acaba? Dur neyse. Tahalsınlar biraz. Kimi kurtaracağız ya? Abi şaşkınlık olsun. Ne ki bu şimdi ya? Ama dostum daha yeni atlattık da bir durun yani. Bir durun. Nereye gidiyorsunuz? Allah Allah. Vurun kardeşim şunu da be. Gel vur şuna da. Empire nereden geliyor? Aşağıdan. Empire'den gelen kervan gidiyor mu? Ha, eskileri. Anladım hocam. Yardırın yardırın yardırın. İkiye bölünsünler de be. Geri çık. Ateş etmeyeceğiniz mi canlarım? Hadi.
Hadi. E ne oldu? Ha ne oldu? Herkes birini kurtarsın reis. Öyle olmuyor. Or. Sen de şunu stabilize et bakalım be. Ne kadar saçma ya. Mük. Mük. Gerçekten mük. Ne olacak yani? Nedir? Değil mi? Şimdi bunlarla konuşamayacağız. Ah, ay ay. Mert uyanana kadar. Saçma sapan işler yemin ediyorum ya. Artık bileşen çıksın be Or. Yavrum neredesin? Dıha adamım. Öldü gerçi lan. Kimseyi esir alamadık ki. Hey hey. Bir de bunlarla uğraşıyorum ya. Ne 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 ne. Daha bunlar alınmamış abi. Neyse ki patlayan yok. Or hadi lan. Haydi Or, haydi Or, haydi. Tam zamanı, tam zamanı şimdi. Oğlum buna omurga taktım ya. Ameliyat fail mi oldu acaba? Ben karışmıyorum. Seni kurtaran kurtarsın. Ya burası olmayacak değil mi? Bana sıkıntı çıkarıyor o yüzden. Ağır değil mi? Ağır ağır. Allah Allah. Ya bıktım bundan. Vallahi mod yükleyeceğim şimdi. Çıkacağım. Şu arazilerin hepsini düzenleyen bir tane toprak vardı. Ondan yükletecek bana zorla yani. Yüklen işte ne yani? Yok ağır desteklemiyor. Yok şunu yapmıyor. Allah Allah ya. Yapmıyor mu lan görevi? Var mı? Vazgeçtim. Allah Allah. Bebek senin yok muydu lan? Dur bu Mert'in. Enerji silahları nerede ya? Aha bunu al. Yuvarla. Nerede oğlum? Ben bir sürü enerji silahı almadım mı ya? Burada mı daha? Yo. Ben mi görmüyorum? He getirdiler. Sen bunu al. Place manually. İşte bak şurası şurayı. Ya. Ne yapayım arkadaşlar buraya? Ha? Bana bir akıl verin lütfen. Bu da burada bir sürü çıkarttı. Ne yapayım şuraya yani? Bana bir akıl verin ya. İndirmeyeyim mi şimdi yani ben o modu? İndirmeyeyim mi yani? Bana bir söyleyin.
Ah ah neyse dur. Dursun abi, ellemeyeceğim. La tüccar. Ah ah. Ne zaman uyanacak? 1.3 gün. Çok zor, çok çok. Ben şuraya tuzak atayım. Bence biri bir daha buradan girmek istemez. Yat lan Mecay. Neredesin? Yat. Yok, Mert uyanana kadar bunlar gider. Vallahi hayvanları şuraya tıkacağım ya en son. Ulan tüccar gelip gelip duruyor. Yine bitti. Ama Mert kalkmıyor. Bekleyeceğiz. Biraz bekleyeceğiz. Ya buraya yapılmayacak mı cidden ya? Hayır, kalk. Kalkmıyor abi. Kalkmadığı için patladık. Bari buradan açayım değil mi? Şöyle şöyle. Lan. Orayı açmadım ben ama neyse. Dın dın dın. Burayı da açsın var madem ya. Işık, ışık. Aa, şunu kopyalayayım da. Aa dur, uzay aracının parçaları, ona bakmam lazım. Ne nereye düştü uzay aracı? Uzay aracı, uzay aracı. Neredesin sen? Buradaymış. Başka uzay aracı bakıyorum, bakıyorum, bakıyorum. Yok herhalde, hepsini topladığım için. Ya uzay aracı yoktur. Kanka bak, burayı yapıyorsunuz da burayı ev olarak işaretlemeyin ne olur. Değil hatta, buralar ev değil. Burada ev değil. Ulan uzay aracı olarak gördüm ha onu. Topladılar mı? Tabii ki de. Alır mı hiç?
Ne ne ne. Kapıyı yapamadık mı la? Bilemedik. Ne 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 ne. Bilerdi. Ulan şuradaki şeyle de konuşamadık. O da gitti. Tuh ulan. Şimdi bu enerji silahı boşta. Bunu al. Yes sana. Al lan sana da AP vereyim mi? Neredeydi o? Şurada bir yerde mavi AP vardı. Heh. Bayağı kodluymuş. Sana nasıl bir şey verelim kral? Al. Hatta gel bunu al. Şimdi burayı siz yaptığınız için hala burası ev alanı değil mi? Biliyordum bunu. Kardeş, buraların hiçbiri ev alanı değil. Burada değil. Budur ya, bu kadar ya. Bir şey bulacağız mı ondan da emin değilim ama. Bir umut. Bir umuttur yaşamak. Bekleyelim görelim. Bu da buradan manyak gibi pislik çıkartıyor ya. Evet. Kervanlar oluşunca, uzaylılar saldırınca, biz gideriz ormana, ormana. Filleri alayım abicim. Çünkü sarma tütün alacağım yanıma. Yeter 20 tanesi. Çok bile. Tabii ki toksik paketleri de alacağız. Bunları da gidip atar mıyım? Neyse dursun hadi onlar. Kanka şuna ihtiyaç yok. Buna da ihtiyaç yok. Paket yemek alın. 150 tane ilaç alın ya. Tamam hadi gidin. Çok sorgulamak istemiyorum. Burayı niye es geçtiler? Onu da anlamadım. Ne buldunuz la? Hiçbir şey bulmadık. Kemiler hamile kalıyor. Bıktık ya. Kardeş tamam hadi yürüyün. Niye çöpte geziyor ki bu? Ayrı bir eşek de neyse. Az kişi gidiyoruz ama umarım az kişi az kişi demeden çözeriz. Niye gitmediler? Hadi la bulun buradan bari. Yok abi bulmayacaklar. Burası ev olarak geçiyor değil mi ya? Aman aman. İyi geçmiyormuş lan. Nice. Hani burayı toplamadılar. Momentumu da yapmıyorlar. Bilemedim. Burada acaba kaç tane ne var? Çok merak ediyorum. Küçüktür umarım. Yoksa bitti ki oğlum yoksa. Anarşist <laughs> kardeşim yatıyor bak burada canım benim. Anarşist Cadet. Her şeyini aldığımız için. Her şey bozuldu abi, her şey. Başından. Kervan gitti. İyi. Gerçekten iyi. Şöyle gel. Arkadaşlar üstünde pislik taşıyan var mı? Tamam. At. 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 Hadi gel. Salır. Allah Allah. Buralar niye karanlık? Dur şurayı patlatayım. Aşağıdan niye gelmiyor bunlar? Garip. Garip bir yerden geliyorlar. Dur bakalım ne olacak. Bunlar hemen ölür ki.
GG. Şunu da patlatın la. Dur. Saldır. Burada hiç bileşen var mı kazmam gereken? Bu neymiş la? Böyle bir baktım. Hiçbir şey yok. Hadi gidelim. Bütün bileşen çelik. Bala çelik. Toksikleri ellemiyoruz abicim. Tamam. Tamam. %2,5 arttı. Yapacak bir şey yok. Artar. Pislikler artmak içindir. Öyle değil mi? Na na na. De momentum görevi yalan olacak. Hangisiydi ki? Hangisi bilemedim. Parable Structure. Na, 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 na. Ben bu görevde patlayacağım muhtemelen. Bunu da böyle yapmış. Yani öyle kalmış olacak. Elimde patlayacak. Demek istediğim. İyiyiz ya şu an. Güçlüyüz. İyiyiz de. Ben hala çıkartıyorum mu lan? Manyak. Çıkarma. Bunlar da sabahtan akşama kadar bununla uğraşıyor. Allah. Ne, ne. Pis geldik. Kalk lan. Kalk git. Bir de size uğraşmayayım. 6 oldu la, ben buraya bu kadar pislik yapmış mıyım ya gerçekten? Demek ki. Demek ki. Gidin yemeğinizi yiyin. Ne yapıyorsanız yapın, yatın. Bak yattılar. Şeker. Şeker sende mi? Üzgünüm kral, sizden birer tane çıkaracağım. Na, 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 na. Momentum yapıyoruz ama <laughs> kime göre neye göre? Kime göre neye göre harbiden? Na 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 na. Ev alanı yok başka yerde abi. Nasıl olacak? Bak beyaz yaptı. Kardeşim hiçbir yerde beyaz ışık yok ya. Ama birazcık zeka istiyorum sizden lütfen. Na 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 na. Güzel oldu da. Momentum işi yalan olacak. Moment işi yalan olacak bence. Buradan da hiçbir şey çıkmadı ya la. Garip. Burayı neden hiçbir şey yapamıyorum ya? İndireceğim arkadaşlar. Onu bir sonraki bölümde o eklentiyi indireyim de koyayım buraya. Ondan sonra ağlasın dursunlar. Bunlarla mı uğraşacağım ben yani ya? Gerçekten bulamayacaklar ha. Çok az bir yer kaldı. Buradan güzel bir şey çıksın. Çıka çıka çelik mi çıktı ya? Ah, ne yapacaksam bu çeliği. Neyse bu da bir şey, bu da bir şey. Evet, bence bu bölümü burada bırakalım. İzlediğiniz için teşekkür ederim. Abone olup aşağıdaki tuşlara basarsanız çok sevinirim. Yorum yazarsanız, etkileşim katılırsanız harika olur. Kendinize çok iyi bakın. Hoşça kalın.